Bi'Talih Kısrak Koşusu'nu kazanan en efsane kısrak hangisi? Celeritas mı, Suzy Gold mu?
Suzy Gold.
Suzy Gold mu, Tatvan İncisi mi?
Suzy Gold.
Suzy Gold mu, Perilina mı?
Suzy Gold.
Suzy Gold mu, Mystical Storm mu?
Mystical Storm Gazi'yi kazandı ama ben Suzy Gold'cuyum hala.
Suzy Gold mu, Secret Power mı?
Suzy Gold.
Suzy Gold mu, The Last Romance mi?
Suzy Gold.
Suzy Gold mu, Lira mı?
Lira da çok efsane bir isimdi. Lira.
Son olarak Lira mı, Ribella mı?
Bu soruya herkesin cevabı bence Ribella olur.
Ribella ne ifade ediyor senin için?
Ribella şunu ifade ediyor. Devam etmeyi, dayanıklılığı, yani her şampiyonumuz mesela Suzy Gold da Cumhurbaşkanlığında kazandı ama devam edemedi sonrasında. Ribella çok safkanla dövüştü. Erkek rakipleri yanında büyük başarılar sağladı ki Dubai'de bize çok büyük bir gurur yaşattı. Bence Türk atçılığında, İngiliz atçılığında Ribella'nın yeri farklıdır. Keşke Gazi ile koşabilseydi, mesafesi değildi ama yurt dışı orijinli olduğu için Gazi'yi koşamamıştı. Kısrağı da kazanmıştı. Müthiş bir safkan kısacası.